Gümüşhaneli bir genç ormanda gezerken bulduğu yavru ayıyı eve getirdi ve ailesi ayıya çocukları gibi baktı. Yogi ismi verdikleri ayı şimdi evin maskotu oldu.
Uykusuz oldu mu mızmızlanıyor. Acıktığınca saldırıyor. Karnı tok oldu mu uyuyor.
Sütünü içti, kucaktan inmedi, altında beziyle oyunlar oynadı. Birkaç gün önce ormanda savunmasız halde bulunan yavru ayıya Berker ailesi kucak açtı. Sosyal medyada dikkat çeken altı bezli yavru ayının hikayesi ortaya çıktı. Gümüşhane'de yaşayan Okan Berker onu ormanda gezintisi sırasında buldu.
Büyük köpek gelene kadar koşayım bunu kurtarayım. Aldım kucağıma, bana sarıldı. Ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Hayvan bitkin halde, etrafında da köpekler olunca onu bırakamadı.
Bu- Bulduğun yere bırak dediler. Ben de dedim hayvan küçük yani şu an. Bırakamam oraya yani. Annesi de olma ihtimali yok civarda.
Kucakladığı gibi eve getirdi. Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğü'ne de haber verdi. Onlar aileye ulaşana kadar yavru ayı eve alıştı.
Ne oldu, ne oldu, ne oldu? İsmini Yogi koyduk. Sürekli süt yani iki saatte bir sürekli acıkıyor. Yani sekiz saatte üç biberon süt içti diyebilirim yani. Ama uykuya dalınca da insan gibi sabaha kadar uyuyor. Bir tek şeyi konuşamıyor, iletişim yok ama çocuk gibi.
Yogi kısa sürede evin maskotu oldu.
Güzel bir duygu, değişik bebek gibi bir şey. Onu da bebek gibi besliyorsun.
Ya değişik bir an oldu bizim için.
Ama ayrılık zamanı geldi. Minik Yogi doğa koruma ekipleri tarafından teslim alındı.
Ne oldu? Sana güzel bakmışlar, güzel bakmışlar. <laughs>